Evet seyircilerimiz, Nurgül'le Emre konusunu kapattık. Nihayet bir Mart'ta boşanma kararı aldılar. Beklediğim karardı. Onlar hayatta bir arada yapamazlar. Annesi haklıydı. Şimdi Ayşe'ye geçiyoruz. Ayşe hoş geldin yavrum. Ayşe çocuğum bak iyi dinle.
Hoş bulduk Seda abla.
Kocanı getirtmek istiyorum, getirttiremiyorum yavrum. Bu adam başka bir sevgili bulmuş. Acaba ne hissediyorsun? Ne diyorsun? Burada mı kalacaksın? Gideceksin mi yavrum? Artık bir şeyler yap. Kocanı getirtiyorsan da getirttir artık yavrum. Ne diyorsun yavrum?
Seda abla. Bak Ayşe, ben hala Ali'nin beni sevdiğini herkese söylüyorum. Burada sana da söylüyorum Seda abla.
Evet yavrum.
Herkes ben, bana inansın artık. Ali beni çok seviyor. Çünkü neden? Annesi aramızı bozuyor Seda abla. Zeynep Hanım aramızı bozuyor. O buradan gitsin. Ben zaten evliliğimizi kurtarmak için Ali benimle barışsın, uzaklaştırma kararı alacağım Zeynep Hanım'a. Eve bir daha giremeyecek. Biz mutlu mesut yaşayacağız Seda abla. Hep bu evliliğimizin bozulması bu Zeynep Hanım'dan oldu Seda abla.
Evet yavrum.
Şimdi ben sana anlatacağım şimdi. Pazartesi günü canlı yayın görüntülerini açalım. Ali'nin buraya bağlandığı görüntüleri.
Evet yavrum.
Bak orada ne yapıyor? Orada şifre var Seda abla.
Şifre var.
Böyle tam iyi bir şey söyleyecek. Tam iyi bir şey söyleyecek.